İlayda Ildır, Sefir'in Kızı Dudu'da oynuyor. Sözde Nazlı'yı oynuyordu. İngilizce işletme mezunu, kara kalem, taş boyama, İspanyolcaya başlamış. Dans ediyor, kaçırılmaktan korkuyor. Harry Potter fanı <laughs> ve cesareti çok seviyor. Cesur biri. Doğru tahmin, tanımlama oldu mu?
Ya cesur hariç doğru. Ya çok çok cesur bir insan değilimdir ama hani böyle aa bunu nasıl yaptın dedikleri şeyleri de bazen yapıyorum.
Niye no?
Hani öyle aralarda denk geliyor.
Söz hayranları ağlıyordu şu an.
<laughs> Evet, biraz farklı. Evet, söz hayranları ağlıyor olabilir. <laughs>
<laughs> Nasıldı söz?
Güzeldi tabii ki. Ee, ilk işimdi benim. Ee, baştan beri e, içinde olduğum ilk işti. O yüzden ben de yeri zaten çok ayrı. Ee, bir yandan zor da bir işti. Erkek işiydi. Biraz o anlamda da bizi zorlayan bir işti. Yani kadınları zorlayan bir işti. Ee, ama tabii ben de yeri çok ayrı. Bana birçok şey öğretti. İkinci okulumdu. Onu yani yani üniversiteyle birlikte <laughs> olduğu için iki okul aynı anda okuyormuşum gibiydi.
İlkokulun? Ha ha.
E, o yüzden çok keyifliydi yani. Öğrenmeyi de seviyorum. Orada çok şey öğrendim. Gerek e, oyuncu arkadaşlarımdan, gerek hocalardan. Güzeldi yani.
Şey oluyor mesela o süreç senin çok fazla takipçiye, sosyal medyadan bahsetmiyorum sadece, seni bilen ve sana ulaşmak isteyen kişiyle karşılaştığın ve tanıştığın bir süreç, bir hikaye.
Hı hı.
O değişim sürecini kendine nasıl alıştırıyorsun ve işte sana ulaşmak o insanlar için bir mutluluk sebebi ama senin de mutsuz olduğun dönemler olabiliyor ve e, her an herkese hazır açık olup fotoğraf çektirme veya farklı talepler, istekler.
Evet. Hı hı.
Takipçilerine karşı nasılsın ve o dönemde ilk böyle artık patlıyor vesaire, İlayda nasıl yaklaşıyordu o dönemler? Merak ediyorum bu süreçte nasıl geçtiğini.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, yani ben aynı zamanda okuduğum için ve okulum benim için önemliydi. Çünkü e, yüzde yüz burslu okuyordum ve bursumu da kaybetmek istemiyordum bir yandan. E, o yüzden okulda e, en az dizi kadar yoğundu ve onun da üzerine çok fazla gidiyordum.
Nasıl gidiyordun? Çalışabiliyor muydun şimdi?
Çok, yani çok çalışıyordum, inanılmaz çok çalışıyordum. Çünkü bir de şöyle bir durum vardı. Ee, babam bu işi yapabilmem için okulu kesinlikle bitirmen gerekiyor diye bir şey koydu, sınır koydu.
Nasıl aştın o sınırı?
Uyumadım. Uyumayarak, aynen. Yani ya uyumaman gerekiyor, ya yemek yememen gerekiyor, ya okulu bırakman gerekiyor, ya diziyi yapmaman gerekiyor. Ben de uyumamayı tercih ettim.
Ha, uyumadın. Ben uyumadın babana, tersledin, asi olduğunu san.
Evet. <clears throat> Hayır, hayır. Hayır, hayır, hiç öyle değil. Yani e, değerliler benim için ve hani onlara karşı bir şey de yapmak istemiyorum ama kendi istediğimi de e, böyle bu şekilde her zaman bir şekilde yaptırıyorum yani. E, tamam baba dedim, okey ben bunu yaparım. İyi yapabiliyor musun, yap bakalım falan dedi. Uyumayarak yaptım yani.
Bir yerde popülerlik geldiği zaman okuldaki hocalarda, arkadaşlarınla sosyal ilişkileri nasıl oldu üniversitede?
Ee, şöyle yani hocalar falan tabii, aa sen oynuyor musun ya gerçekten falan gibi bir durum oldu. Yani şöyle iyi oldu. Ee, tabii ki set çok yoğundu ve bazı derslere girememe gibi durumlarım oldu.
Torpilden geçtin, bitirdin.
<laughs> Hayır, torpil değil, asla torpil değil ama e, bazen hani şey ya tamam hani madem ya en azından gittiğin yeri biliyoruz oldu.
Anladık.
Çünkü bazıları hani hocam ben buraya gidiyorum, şuraya gidiyorum falan deyip kandıranlar da oluyor. En azından beni izliyor akşam yani Star T V'de.
Çok iyi ya.
<laughs> Yani gibi. O yüzden hani hocam bakın buradayım falan oluyor. O yüzden rahattı ama onun dışında e, takipçi olarak da şöyle ilginçti. Ben işe başladığımda altı yüz kişi falandı benim takipçim ve bir anda böyle bir altı yüz bin falan oldu. Yani çok hızlı bir artış oldu. Bir şok oldum tabii, ne oluyoruz falan diye. Ama bir yandan da işte böyle anlayamadım. Hani okula gidiyorum, sınava çalışıyorum, şey yapıyorum, işte oradan sete gidiyorum falan. Çok yoğundu ve çok fazla ilgiyle karşılaşacak zamanım olmadı yani. Okul arkadaşlarım beni zaten tanıyordu öncesinden. Üçüncü sınıfta falandım ben e, söze başladığımda.
İyi miydi ilişkilerin okulda?
İyiydi, herkes de gayet iyiydi. Kimse de aa bu oyuncu oldu, ünlü oldu falan gibi yaklaşmadı yani.
Nasıl mantıklı bir şeyin varmış arkadaş çevrende. Normalde kadın kadını sevmez, üniversite kızları birbirini sevmez.
Evet, çok normal, aynen.
Sen de
Evet evet, yok hayır, hiç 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 öyle olmadı. O yüzden çok
arkadaşların şu an sana hediye alması lazım falan. <laughs> Ben üniversitedeki arkadaşlar.
<laughs> aynen biz böyle çok güzel atlattık ya. Onlar da güzel destek olarak bak ilayda burası olmamış, şurası olmamış.
Çok iyi. Şanslısın o zaman bazı konularda.
Evet evet.
İkili ilişkilerde.
Aynen aynen.
Çok iyi ya.
Şanslı hissediyorum zaten.
O altı yüz ile altı yüz bin arasındaki geçiş süreci seni nasıl değiştirdi mi?
Sıfır ya bence hiç yani. Bir de ben öyle şey değilimdir hani.
Bu da denmez aslında. Şimdi hep değiştim diyorsun ya. Değiştim mi diyecek ya değişmedim ya. Bu aslında kişiye sorulmaz.
Evet evet hayır öyle ama
Nasıl yansı sana diyorlar yani yansımalar nasıl oluyor?
işte hiç yani her zaman söylenen şey hiç değişmedim. Bir de hani ne değişebilirim ki? Yani ne olabilir ki? Ben onu anlamıyorum zaten.
Ya şöyle olabilir. Şeyden uzaklaşabilirsin yani. Atıyorum pazarda artık alışveriş yapmazsın. Atıyorum X markaya girmezsin, Y markadan alışveriş yapar.
Ha okey ya tabii ki hani bazen onun gibi şeyler oldu.
İstanbul kartın olmaz başka bir.
Aynen evet onun gibi yani hayır.
Yok yani.
<laughs> Hayır zaten.
İşte böyle, böyle yapmayacağım programda. Bu konuşmuştuk zaten.
Okey. Ya zaten çok fazla toplu taşıma kullanmıyordum öncesinde.
Neden?
Yani e, okulla evim çok yakındı. E, prodüksiyon aracı alıyor, sete getiriyor, götürüyor.
Üniversite hayatına bak ya, çok iyi.
Aa, güzeldi, rahattı benim aynen. Zaten hani arkadaşlarımızın arabası var falan. Gezeceğimiz yerlere arabayla gidiyoruz. Öyle çok açıkçası kullanmadım zaten.
Şu an sınavlara hazırlanırken bizi izleyen öğrenciler diyecek, ah hayatlara bak falan diye diyecekler.
<laughs> Evet, çok çok güzel. Yani güzel bir örneğim aslında. Evet evet.
Maşallah ama gerçekten çok iyi aynen. Maşallah diyelim.
Evet.
Seninle ilgili özel sohbete daldık. Aslında özel bir sürü içerik hazırladım. Şimdi challenge'larımız olacak.
Tamam.
En challenge demişim burada.
Tamam. Tamam.
En çok ağladığın son hatıran neydi?
Yani çok ağlamam normalde. Ee, evet ama e, yakın bir zamanda teyzemi kaybettim.
Aa, daha değerli o zaman bu soru. En başta koyduğun sınır nedir?
Yani birebir iletişimde mi?
Soru bu. Yani sen nereden alırsan öyle cevaplayabilirsin.
Ha,
Özgürsün.
sınır.
İletişimde, ilişkide, yakınlıkta, hayatta, karakterinde hiç önemli değil. En başta koyduğun sınır nedir?
Ya ben sıcak ve samimi bir insanımdır. Çok e, beni hep o yüzden eleştirirler aslında. Hani ilayda sen bazen yanlış anlaşılabiliyorsun. Biraz daha hani e, İşte
Alt etmişler bayağı, hiç gayet çok samimi içten.
ne? Teşekkür ederim.
Tabii tabii aynen yo gerçekten.
<laughs> Ama hani bazı insanlarda böyle bazı durumlarda yanlış anlaşılmalar olabiliyor.
Ne gibi?
Yani ne gibi hani "Of, niye bu kadar samimi davranıyor? Bazen e, yani e, gibi yani doğal algılanmıyor olabilir.
Kıskançlık gibi bir şey mi bu?
Bazen yazılıyor <laughs> falan oluyor olabilir. Yani onun gibi şeyler hani. O yüzden böyle daha çok e, ilk başta hani biraz daha böyle o coşkuyu vermemeye çalışıyorum. Öyle bir sınır yani. İleride biraz sakin ol. O hemen hemen canım deme mesela. İşte hemen e, çok dokunma falan gibi sınırlar yani.
Müthiş bir konuya girdin. Niye biliyor musun? Aslında şu akla geliyor. Yok, bunun felsefesini de konuşmak isterim aslında. Sence ya bir kadının yakaldı ki senin oyunculuk var, getirdiği bir popülarite vesaire de var. İkili ilişkilerinde e, yani nasıl davranman gerekiyor? Sence doğrusu ne? Burada öyle eleştiriler geliyor ya.
Ya ben her zaman samimiyet, aynen her zaman samimiyet ve doğallıktan yanayım.
Olduğun gibi çok yanlış anlaşılıyor musun?
Ya aslında hani hayır ama tabii ki hani bin bir türlü insan var ya.
Evet.
Yani yanlış anlayan da oluyor. Çok takmıyorum genelde. Hani öyle anlamış anlamamış çok ya sonrasında hani zaten e, aynen öyle.
Doğru anlayan da iyi arkadaş oluyorsundur. En çok heyecanlandıracak o telefon konuşması için kimin araması gerekir?
Ay her şey olabilir yani. Ama genelde hani klasik erkek arkadaş oluyor herhalde. Ama genelde arkadaşlarımın da telefonlarından heyecanlanıyorum. Büyük dedikodular falan böyle.
Tanıdığında olmasına gerek yok. Şöyle düşünebiliriz.
Ha ha okey.
Telefon çaldı. Şu an programı bırakıp gittin yani.
Ha ha.
Ben geliyorum dedin gittin gibi bir şey.
E Netflix'ten falan arasalar giderim yani.
Ha, iki, a, değil mi?
Tabii bırakırım.
Teşekkür ederim. <laughs> Bırakmalısın da bence. En iyi kararı verdiğin, düşündüğün şey neydi?
Oyunculuğa başlamak.
Hı, güzel bir soruymuş.
Hı hı.
En son sınırlarını nasıl ve ne zaman zorladın? Benlik hiçbir şey yok. Sen gözlerinle veriyorsun. Gerçekten ya. Ben <laughs> çirkinleşmiyorum. Benlik bir şey yok.
Ya, of. E, çok var ya. Of. Ya mesela İstanbul'da kalmayı çok istiyordum. Bodrum'a gitmek istemiyordum.
Ya
Öyle vereceğim tabii. Ne diyeceğim <laughs> başka? Bodrum'a gitmek. Evet, bunu alın ve koyun hadi. <laughs>
sınırlarını nasıl zorlamış oluyorsun Bodrum'a giderek onu anlamadım ya.
Ya şöyle ben e, genel...
İstanbul'dan dışarı çıkmayan biri miydin? Babam mı yasaklıyor? E demek...
Hayır öyle bir şey değil ama gitmek istemiyordum yani. Ve kesinlikle hani kendimi e, yani burada kalmaya çok alıştırmıştım. Ve istemiyordum yani. Zorlamak da o benim için. Zorlamak da evet. <laughs>
Peki. <laughs> En son yapacağın şey nedir? Genelde bu arada aklına bir şey geliyor. Onu da hissediyorum yani sorularda.
Evet. Ama daha çoğu var mıdır diye.
Şey değil zaten. Biz bizeyiz.
Tam sigara içmek olabilir. Çünkü e, onunla ilgili bir babamla bir konuşma yapmıştık. Ve e, yani kesinlikle yapmayacağım şey sigara içmek herhalde.
Aa, güzelmiş. Güzel mesaj verdik şu an.
Evet. Evet. <laughs>
Öyle ki Harry ile başrolleri paylaştığın, Harry Potter'la başrolleri paylaştığın bir <laughs> serinin startı verilecek.
Oh aşkım. <laughs> Özür dilerim. Tamam.
Bu haberi ilk kime verirdin? Ayrılırdı senden diyecektim erkek arkadaşım.
Kardeşime.
O da mı çok seviyor?
Kardeşime verirdim. İkimiz aynen aşırı.
Bu soruya vereceğin cevabı ve vereceğin tepkiyi çok merak ediyorum. Dün geceden beri bu soruyu düşünüyorum. Bakalım ne diyeceksin diye.
Ay heyecanlı evet.
İnsanların var olmadığı bakir bir dünyada var olsaydın hangi varlık ile kendini özdeşleştirirdin?
Of bunu... <laughs> Ya ben buna cevap vermek istemiyorum.
Hatırladın mı soruyu?
Hatırladım, cevabımı hatırlamıyorum. <laughs>
Bunu sen demişsin. Demişler ki bir sonraki konuğum için bir soru söyler misin? Sen bu soruyu sormuşsun. Nasıl bir sonraki konuğu zorla? Ya böyle bir şey olamaz.
Ya özür dilerim ama bu soru bana ait değil.
Hı hı.
Ee, yani işte bana dediler ki öf işte şun işte basit sorular sor, evet aynen basit sorular sorma, biraz garipleştir falan dedi.
Değişik de bir soru yani. Nasıl? Nasıl yani? Aynen.
Of ne sorsak ne sorsak falan, sonra ertesi gün ben hiçbir şey bulamadım falan. Sonra da şöyle menajerim bir şeyler ya. <laughs> Ya bence sen bunu sor garip falan diye böyle bir soru yani.
Senin için sorunun cevabı var mı? Öylesine sorulmuş bir...
Soru bile hatırlamıyorum.
Ha, öyle bir şey.
Aha.
Şimdi Sefir'in Kızı özel yapmak istedik. Takipçiler de merak eder diye neler olduğuyla alakalı.
Okey.
Ee, şimdi o sahneyi siz böyle izlediniz ama aslında çekilirken bunlar yaşandı.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Sefir'in Kızı'nda çok fazla böyle farklı ve hani ya aslında bu böyleydi ama şöyle diyebileceğim henüz o tarz bir sahne çekmedik açıkçası. Hani söz için sorsanız söyleyebileceğim sahneler var. Ama bunun için galiba yok.
Onu da görmek
Hani tabii ki böyle çok güldüğümüz ama hani duygusal, yani duygulu sahneler oldu tabii ki.
Ha.
Ya da işte en son bölümde bir eski bir araba kullandım. Kullanamadım <laughs> mesela, döndüremedim arabayı. Yani turu çok zayıfmış, dönmedi araba. Onun gibi bir şey. Ben gayet of kullanıyorum falan gibiydi ama kullanamadım yani.
Biraz kas gerektiriyor falan.
Öyle bir şey olabilir belki.
O güldürdük. Yani mesela güldürme anıyla ilgili bu anı beni o kadar güldürdü ki eve gittiğimde hala aklımda dediğim kadar bir komik bir şeyin oldu mu orada sette?
Işıkçıyı eziyordum işte o. <laughs> Evet mesela.
<laughs>
<laughs> O komikti yani. Ezmediğim için komikti tabii ki. Ezseydim komik olmazdı.
Bir an korktum da nasıl ki?
Evet. <laughs> Aynen.
Karşılaştığım bu manzaraya çok şaşırmıştım.
Ya şöyle ben işte dördüncü bölümde dahil olduğum için e, biraz böyle e, işte sonradan dahil olmak biraz gergindir normalde.
Hı hı. Hı hı.
Ben hani ay işte acaba nasıl davranacaklar falan gibi hiç olmadı.
O şeyi yaşamadın mı?
Yani yıllardır tanışıyormuşuz gibiydi.
Ama sen de öylesin ya, o yüzden olabilir mi?
O, olabilir ya, ben kendime <laughs> güveniyordum ama hani onları bilemedim yani nasıl olurlar. Bir de hani zaten çalışıyorlar, daha onlar e, yoğun bir işin içerisindeler falan. Ama çok çok tatlılardı hepsi yani. Öyle hani o samimiyetle karşılanmayı beklemiyordum, şaşırdım.
İşte önyargıyı oluşturan neydi diye sıkıştırmaya çalışmıyorum tabii, sormayacağım mesela böyle şey.
Ya önyargıyı oluştan zaten hani işe sonradan dahil olma durumuydu yani.
Ha gibi, nasıl, çünkü hazır bir ekip var falan, beni nasıl karşılayacaklar burada?
Evet aynen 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 aynen.
E bir de güzellik algım var işte, ben güzelim, oradaki insanlar beni şey yapar gibi olmaz.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle. <laughs>
Sefir'in kızı tutuluyor çünkü.
Samimi, gerçekten samimi. He, yani herkes çok samimi ve doğal.
O şey mi yansıyor, seyirciye mi geçiyor?
Kesinlikle.
Nasıl klasik?
Doğru, klasik, gerçekten çok klasik. Ama hani bence öyle yani.
Ama başarıyı sağlayan da bu mu oluyor genelde projelerde?
Bence öyle.
Şimdi gel de seç bakalım bölümündeyiz.
Tamam.
Bakalım hangilerini seçeceksin?
Şuradan kopya çekebilir miyim acaba? Okey.
Kopya.
<laughs>
Piyangodan yüz milyon kazanmak mı, sevdiğiniz işi yaparak para kazanmak mı?
Sevdiğim işi yaparak para kazanmak.
Tadı çok kötü ancak yedikten sonra sana farklı süper güçler katan bir yiyecek mi? Çok sevdiğin ancak yedikten sonra seni bir saat işlevsiz kılan bir yiyecek mi?
Tabii ki ilki. Süper güç.
Issız bir yerde harika plajı olan lüks bir ağaç evde yaşamak mı? Mükemmel bir internet bağlantısı olan lüks bir yeraltı deposunda yaşamak mı?
Yine plajdaki.
İnternet yok.
Hiç önemli değil. Yer altından nefret ederim.
Nasıl?
Güneş olması lazım benim için.
Hangisiyle zihinsel bağlantı kurmak istersin? En iyi arkadaşın ya da ruh eşinle mi? En tehlikeli düşmanınla mı?
En tehlikeli düşmanıma tabii ki.
Var mı öyle biri?
<laughs> Yo. Yani ya da vardır belki, bilmiyorum.
Ortaya çıkmamıştı.
<laughs>
Hangisini isterdin? Ruh eşini her gece rüyanda görmek ancak asla tanışamamak mı? Ruh eşinle sonsuza dek birlikte olup her gece korkunç kabuslar görmek mi?
Ay hayır. Ay iğrenç bir soru.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, asla tanışamamak. Kabus görmek istemiyorum.
Görür müsün genelde?
<laughs> Çok.
Etkisinde kalır mısın o gün için?
Çok.
otuz yaşından itibaren fiziksel olarak yaşlanmadan yüz yaşına kadar yaşlanmak mı? Erken yaşlanıp hayatın boyunca zihninin keskin kalması mı? Güzellik mi zeka ile aynı şey.
Zihnimi, evet, zihnimin keskin kalması. <laughs> İnanmadın mı?
İnan, <laughs> inan.
<laughs> Hayır ama çünkü şöyle şeyler düşündüm. Hani e, hatırlayabilmek de istiyorum bir yandan. O yüzden.
Güzel de kalmak istiyorsun.
Yani hayır, anı hatırlamak güzel kalmaktan daha e, cazip geldi.
Ama otuz yaşında yüz yaşında gibi görünmek istiyorsun o zaman.
Yüz düşünmemiştim.
Ha.
Yaşlı deyince daha yetmiş falan. <laughs>
Hiç uyumamak mı, hiç duş almamak mı?
Ee, hiç duş almamak.
Olabilir.
<laughs> Hiç duş almamak.
Kükü kokan bir sarayda yaşamak mı, harika kokan bir stüdyo dairede yaşamak mı?
Harika kokan stüdyo daire.
Renk körü olmak mı, tat duyusunu yitirmek mi?
Renk körü olmak.
Akşam yemeğini hiç tanımadığın ama hoşlandığın biriyle yemek mi? Yakından tanıdığın ancak hiç ilgini çekmeyen biriyle yemek mi?
Hoşlandığım biriyle yemek.
Her zaman seyahat edebilme özgürlüğü mü? Hayalinizdeki evde yaşamak ancak e, yaşamak ancak asla seyahat etmemek mi?
Her zaman seyahat.
E, tüm dişlerini kaybetmek mi? Bir yıl boyunca korkunç bir akne problemi yaşamak mı?
O ikisi de çok korkunç.
Ay <laughs> niye böyle gerildim?
<laughs> İkisi de en korktuğum şeydi.
<laughs> Gelmesin başına işte çok şu an.
Evet. Ee, şey, akne.
Ben de tedirgin oldum.
Akne yaşayayım.
Üniversitede var mıydı çok ergenlik dönemlerinde falan?
Ee, benim ergenlikte olmadı da üniversitede oldu. Çok korkunçtu o yüzden.
Stres.
Aynen.
<laughs> Korkunç gelmiyor mu canım? Yani. En sevdiğiniz Hollywood ünlüsüyle birlikte çalışmak mı? Tüm zamanların en iyi filmi olacak bir kitap uyarlamasının yazarı olmak mı?
Aa, tüm zamanların aynen.
Yazar olmak. Ha güzel. Yazmayı seviyor musun?
Yani e, bana her zaman çok çekici gelen bir özellik. Yapabilir miyim bilmiyorum ama hiç denemedim.
Ya, kitap yazmak değil, yazar mısın yani? Deneme yazar mısın? Keş...
Hayır işte.
Ha, onu denemedin. Oha, çok merak ediyorum.
Evet, aynen. Evet.
Nasıl yazarsın acaba?
İşte ben öyle şeyler bana böyle ya utanıyorum gibi, bilmiyorum, kendime yazarken bile utanıyorum gibi böyle bir değişik bir şey.
Şey mi geliyor? Bir şey yazar.
Evet. Ya bana böyle yani ya onu biri görürse falan. Çünkü hani şey oluyor ya, kanıtlanıyor ya o yazdığım şey.
Ne yazardın?
İşte bilmiyorum. Ne yazacağımı da bilmiyorum aslında.
Çok merak ettim şu an.
Evet yani değişik şeyler yazar, ütopik şeyler yazardım kesin.
O yüzden Ütopya.
Ona eminim aynen. Ama hani ne bileyim böyle bir yandan da utanıyorum yazarken. Yani bunu biri gö- Ya o çirkinlikten değil yani.
Çok mu çirkin şeyler olurdu?
Ya biri dalga geçerse falan diye herhalde.
Anladım zaten. Küsersin daha yeni başlamışken falan gibi.
Evet, aynen.
Mesela yazıp fotoğraf altında uzun uzun deneme yazdın falan. O hiç.
Ha hiç hiç. Aa.
Peki insanlar senin düşünce dünyanı nasıl keşfedecek veya keşfetsin ki?
Bilmiyorum yani.
Ha o
Evet e, aslında gerekli bir şey bir yandan da. Ama ne bileyim uzun mesaj da çok yazmam.
uzun mesaj yazar mısın?
Dalga geçerim uzun mesaj yazmam.
Hadi ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> İyiymiş peki. Ruh eşinle evlenip zar zor geçinmek mi? Sana platonik olarak aşık olan bir arkadaşınla evlenmek mi? İlk özel değil mi?
Platonik.
Platonik.
Evet.
Aşık olan bir arkadaşınla evlenmek.
Arkadaşımla evlenirim tabii canım direkt.
Şöyle ama sana platonik olarak aşık.
Tamam ama arkadaşım. İlki neydi?
Ama sen aşık değilsin. İlki ruh eşin ama zar zor geçiniyorsun.
Evet ama e, siz- ben zar zor geçinmek istemiyorum. <laughs>
Peki, teşekkür ederiz. Bir kaza sonucu dış görünüşünü kaybetmek mi, karakterini değiştiren bir beyin hasarı yaşamak mı?
Rica ederim. Dış görünüşümü kaybetmek.
Seni süper zeki kılan ancak her daim aç bırakan bir ilaç mı? Zayıf ve enerjik kılan ancak düşünmeni zorlaştıran bir ilaç mı?
İlki. Yani düşünmemin zorlaşmasını istemiyorum.
Bir sene boyunca hangisinden uzak kalabilirsin? Sosyal medya mı, en sevdiğin içecek mi?
İkisinden de kalırım ya.
Öyle bir şeyin yok. Aynen, sosyal medyaya karşı senin bir şeyin olmadığını hissettim bu süreçte.
Aynen. Evet. Aynen.
Genelde tercih etmediğin şeyler sana gelir gibi bir şey değil mi? O yüzden mi bu kadar iyisin sosyal medya?
<laughs> Bilmiyorum, olabilir.
Olur.
<laughs> Olabilir.
Nasıl öleceğini bilmek mi, ne zaman öleceğini bilmek mi?
Aa, nasıl öleceğimi bilmek.
Son soru, intikam mı Allah'ından bulsun mu?
Allah'ından bulsun canım direkt.
Değil mi? Hiç gerek yok.
Tabii hiç uğraşmam.
Nasıl içten söyledin ya? <laughs>
<laughs> Hiç uğraşmam çünkü.
Ee, neden Sefir'in Kızı'nı izlemeliyiz ya? Böyle bir soruyla bitirmek istiyorum. Ben izlemiyorum bu arada.
Ee, neden Sefer'in Kızı'nı izleme...
Seni tanıdıktan sonra artık.
Artık izlersin.
Evet.
Ee, evet. Hmm, ya güzel bir hikaye bir kere.
Güzel bir yerde çekiliyor.
Ee, güzel bir yerde çekiliyor. Yaz havası sıcak hissettiriyor falan. Ya oyunculuklar da güzel. Hani arkadaşlarım hepsi çok güzel <laughs> oynuyor. Ve e, bir yandan da yani samimi, çok samimi bence. E, genel olarak yani e, mesela Konak çok samimi. Yani herkesin e, ailesel bir şey bulabileceği bir iş yani.
Vallahi çok teşekkür ederim. Yani o kadar yüksek enerji ve sadece enerji de yetmiyor.
Ben teşekkür ederim.
Aslında konuğun o samimiyetini paylaşması da içeriği çok zenginleştiriyor. Ben çok keyif aldım. İyi ki geldin.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim.
Özellikle şehir dışından gelip vakit ayırman falan çok mutlu etti beni.
Ben de öyle. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Seyirciye de geçer. Biz teşekkür ederiz.
Umarım.
Arkadaşlar bir sonraki bölüm kendinize İyi bakın, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.